İşime gerek ya, işin yok da şeyhe karşı mı çıkacak? İki kere el kaldırdım böyle. Tövbe! Muhteremler, öyle korktum o gün, zannettim kellem gidiyor. Ertesi gün İbo'yu aldım, Afyon velilerini dolaştık. İbo yahu sor, bu bizim şeyh kesecek miydi? Mükafat mı, mücazat mı, ne yapıyor bu evliyalara bir sor hele. Kime vardık? İlahi ente maksudi rızayke matlubi. Muradınız Allah olsun, rızayı ilahi olsun. Ertesi gün vardım. Çok korkuyorum devletliden. Direkt vardım, Allah biliyor Muhammed Hak. Ben dedim yarın gidiyorum, bugün cemalini doya doya görmeye geldim dedim. Buyur dedi, çay getirtti. Dedim dün 100 tane evliya gezdik Afyon'da, sonra sonra hepsi de dedim sır sakladılar. Bizi kesecek miydi, niyetin <laughs> neydi dedim. Demedi ne gezdiniz, ne sordunuz, ne yaptınız filan, yok Allah bir var. Dedi tarikatı kovala, şeriatı muhafaza et, edepleri koru. Sen kedi görmedin mi hiç? Kediyi ne şekilde tutarsan yere bırak, ayaküstü düşer. Ne yaparsan yap, şeriata düş dedi. Ben seni çok seviyorum ama ben 1000 kere her gün seni öpsem, şeriatı yaşamazsan ne fayda verir dedi. Korkma korkma dedi. Saadetler seviyor dedi. Elhamdülillah dedim ya, canımı kurtardım, tövbe olsun, ne Berlin'le karışırım, ne tekkene, ne Sofi'ne, ne dedim, merhaba ehlen sehlen. Muhteremler ne gösteriyorlar bize? Odada bunları İbo'ya sıra geldi. İbo sen aman dedi kurbanım dedi. Yarbay konuştu, Seyit konuştu. Ben, yok sen de konuşacaksın dedi. Terbiyet ediyor. Tavuğu ya köpeği yedirecek ya bize yedirecek bu evliya. Anladım ki bu çok şiddetli terbiyet ediyor. Allah bir Muhammed Hak, Mustafa Hoca, Mahmut Hoca. Ertesi gün ayrılıyorum artık ebedi. O güne ait. Divana çıktı, abdest alacak, ben de çıktım. Yanında hizmetkarları var. Beni görünce gülmeye başladı, ben de gülmeye başladım. Yanındakilerini çıkardı. Güldü güldü, kolumdan tuttu, kenara çekti. Sen benden niye bu kadar korkuyorsun dedi. Halbuki benim ahiret kardeşim yahu. Vallahi ahiret kardeşi olduk Kabe'nin içinde. Ben dedim kurban gördüm Abdülkadir Hazretleri'nin evlatlarında. Abdülkerim Ceyli İnsanı Kamil ismindeki eserinde Arifi Billah'ın sözü kün esmasının tecellisidir. Veli ol desen oluyor, deli ol desen oluyor. Taşı attı, yara çıkarttı kardeşinde.
Tavuğu köpeğe yedirdi ya. Bunlar ne dedi oluyor kardeşim, ne işime gerek yani, kavga edecek adam <laughs> bulamadın, evliya mı buldun? E sen 40 senedir bu tarikattan bir şey anlamadın mı dedi. Yani 40 senede görmedin mi? Biz topal köpekten de geçmeyiz, topal tavuktan da demek istiyor. Yok yok, ben 40 senedir hiçbir şey görmedim dedim. Gördüm diye başımı iş mi çıkarayım? Ah bir hayırlıysa bir ölü verseydim senin elindeyken dedim. Korkma korkma dedi, saadetler arkanda seni seviyor. Muhteremler, inanın Allah'tan. Öyle korkuyorum ki Allah'tan sonra ondan korkuyorum. Muhterem görüyorum, ineğin karnındakini söylüyor. Attığı taşından çıban çıkartıyor. Denizin suyundan et çıkartıyor, tatlı su çıkartıyor. Menkibede var, yazdım bunları. Ya bunların ya bu arifi dinleyip, öğrenip Allah'a kul olacaksın veyahut bildiğini yapacaksın. Bildiğini yapıyorsan tarikata niye geldin? Bildiğimizi unutmaya geldik. Günahları silmeye geldik. Yolu, izi kaybettik, rehber bulduk, Allah'ın yoluna girmeye geldik. Ya uyacaksın ya kaçacaksın. Benim bugün sesimin çıkacağına hiç şüphem yoktu. Çıkmıyordu ki hiç. İlk kürsüye çıktım, ağladım şimdi demin burada. Ağladım, ya Rabbim dedim, sen dilersen konuşturursun, dilemezsen susturursun. Ben babamı anlatmayacağım ki dedim, senin evliyanı anlatacağım. Boğazımı aç ya Rabbim, ağladım demin ilk kürsüye çıktığımda. Allah açtı. Hoca olsaydım hastayım der, eve gider yatardım. Ben hoca değilim, bırak. Evet. Bir işe bak. İpler Allah'ın elinde. Bu kapı Allah talimi yaptırıyor. Allah'ı öğretmeye yarıyor. Nefsten geçmeye çağırıyor. İlle-i gaye vücudu yok etmektir. Şeyh ol, abid ol, alim ol. Vücudu yok edemezsen muhafazallah beladır diyor Şeyh Burhanettin Hazretleri. Allah ananıza babanıza rahmet indirsin. Cümlenizden hoşnut razı olsun. Ne kadar tatlı bu yol ya. Vallahi çok tatlı. Ama şeyh çok tatlı. Şeyhi sevemezseniz yol gidemezsiniz.
Şeyhi sevmek toprak olmaya bağlı. Toprak olmak üstünde gül bitirir. Gül biterse köpeklerinin ayaklarını öpmek sana nasip olur. O mahbub Muhammed Arabi'dir. Başka yol iz yok ki. Başka çare yok ki. Kıymetli muhteremler, Rabbi Teala ve Tekaddes Hazretleri bu zat-ı mübareklere öyle güç kuvvet vermiş. Bir misal daha anlatacağım. Metine bakalım Allahu Teala ne gösterir. Niye benden o kadar korkuyorsun? 40 sene görmedin mi bir şey? Bak neye korktuğumu şimdi göreceksiniz. Yusuf ve Hemedani Hazretleri Sadat-ı Nakşibendi'nin en büyük ariflerinden biridir. Şeyh Abdülhalik Gücdüvani gibi Cihan Gavsu, Cihan Kutbi yetiştirmiştir. Hatıra. Ben yüzbaşıyken emekli oldum. Allah bir anlatacağım, günah olsa, sevap olsa. Gavsımızın halifesi Seyda Molla Ali Hazretlerinin köyüne gittim. Arınç, Arınç. Baykan kazasına bağlı Arınç köyü, Gavs'ın halifelerinden Seyda Molla Ali. Sonra Hatmi Ağacı gene oturdum. Başım kadife gibi çok yumuşak bir şeyle sarıldı. Ama ne kadar yumuşak, kuş tüyü gibi. Hatme bitti. Halife dedi, ne gördün? Dedim vallahi ben bir şey görmedim. Ne hissettin? Yahu kuş tüyü, kuş yastığı, kuş yastığı gibi bir şeye kafamı sokmuşlar gibi çok latif bir şey benim başımı sardı dedim. Bildin mi neydi? Ben ne bileyim dedim, çok yumuşak bir şeydi. Dedi Gavs-ı Azam Şeyh Abdülhalik Gücdüvani Hazretleri'ydi dedi. Geldi senin başın eğikti, başını kaldırdı. Ben senin başını dik tutacağım, kaldıracağım, korkma evladım dedi. Sen dedi yeniden yine işi kazanacaksın. Bu zatların elinde. Başka bir hatıra. Seyda Molla Ali Hazretleri Gavs Halifesi. Yeğeni vardı. İsmi aklıma gelmedi. İş gelirse söyleyeyim, yalan mı katalım? Müezzinlik ediyordu. Seyda Molla Ali'nin yeğeni müezzinlik ediyor. Dedi, teveccühe girdim. Teveccüh hatme gibi gözler yumuluyor. Mürşit herkesin üzerinde dolaşmak suretiyle Allah'tan inayet, Resulullah'tan medet, dua, niyaz ediyor.
Ben dedi Gavs Hazretleri gelirse cübbesinden tutacağım, muradım var isteyeceğim, yapmadan bırakmayacağım. Müezzin anlatıyor bunu. Seyda Molla Ali'nin müezzini. Teveccühte gözler yumulu hatme gibi. Gavs Hazretleri geldi, benim üstümde niyaz etti. Kalkacağı zaman cübbeyi dedi tuttum. Kalktı, cübbe tutulu. İki elimle tuttum. Neyse muradı demedi onu. Şu işi yap, bu işi şöyle et diyor içinden. Dedi Şeyh Ahmed-i Hıznevi Hazretleri geldi. Koluma bir vurdu. Kırıldı sandım ama dedi bırakmadım. Şeyh Abdülhalik Gücdüvane Hazretleri geldi dedi. Bir tokat çaldı bana ama dedi gözüm vallahi avucuma aktı dedi. Gözüm aktı, elimle baktım dedi, bayağı etle göz çıkık avucumun içinde. Benim aklım başımdan gitti, cübbe mübbe kalmadı dedi. Ben bunları gördüm kurbanla. Hatme bitti, tövbe estağfurullah, teveccüh bitti. Gözler açıldı, herkes gitti ama benim avucumda göz duruyor. Ben dedim dedi ya Gavs-ı Azam Allah aşkına gözüme bir iş yap. Benim göz çıktı. Geldi gözü yerine taktı. Medet ya Hazreti Gavs-ı Azam Şeyh Abdülhalik Gücdüvane el medet el medet dedi, gözü montajladı. 25 estağfurullah çektim, açtım dedi, baktım gözüm elhamdülillah görüyor. Muhteremler ne oldu? Maneviyattan oluyor. Mürşit Hakk'ın elçisi olmuş. Enbiya elçisi olduğu gibi. Şimdi peygamber gelmiyor. Ama ardı arası kesilmeyen evliyaları var. Benim ümmetimin uleması Beni İsrail'in nebisi gibidir. Tefsir tevil etmişler. Beni İsrail'in nebisi ne yapar? Kavmini irşad eder. Yuşa aleyhisselam, Kalip aleyhisselam, Harun aleyhisselam, Musa aleyhisselam. Benim ulemam Beni İsrail'in nebisi gibidir. Nasıl tefsir etmiş ulema? Haşa uleması şimdi peygamber midir? Tövbe estağfurullah. Peygamber irşad eder, mürşidi kamilde Allahu Teala'nın izniyle, Resulullah'ın bereketiyle insanları irşad eder. Buradaki teşbih, buradaki benzetme irşad içindir. Hakka çağırma içindir, doğru yol gösterme içindir.
İşte Yusuf Hemedani Hazretleri Gavs-ül Azam Şeyh Abdülhalik Gücdüvani gibi ulu arifleri yetiştirendir. Şimdi dinleyin bakalım. İbn Hacer-i Mekki Hazretleri çok meşhur ariflerin tasavvuf ilmini bilen büyük mutasavvıflarındandır. İbn Hacer Mekki Fetevai Hadisiye isimli eserinde nakletmiş ki Ebu Said Abdullah İbn Sakka Seyyid Abdülkadir Geylani radıyallahu anhüm ilim öğrenmek için Bağdat'a geldiler. Gavs-ı Geylani devri. Ebu Said Abdullah İbn Sakka Seyyid Reisül Evliya Abdülkadir Geylani üçü arkadaşlar Bağdat'a ilim öğrenmeye geldiler. Abdülkadir Geylani Hazretleri genç, öbürlerine göre yaşı daha genç. O zaman Yusuf Hemedani Hazretleri Nizamiye medresesinde vaaza geldiğini üçü duydular. Demek Yusuf Hemedani Hazretleri Bağdat'a misafir geldi. Nizamiye medreselerinde vaaz-ı nasihat edecek, ümmeti Muhammed'i irşad edecek. Onların sanatı o zaten. Bunlar üçü ziyaret etmek maksadıyla Yusuf Hemedani Hazretlerine gidecekler. İbn-i Saka dedi ki, ona öyle bir soru soracağım ki cevabını veremez dedi. Ebu Said Abdullah, ben de bir soru soracağım, bakalım ne cevap verecek dedi. Küçük olmasına rağmen Gavs-ül Azam olacak Abdülkadir Geylani, sen ne istersin dediler. Allah korusun, ben ne soru sorurum, ne işime <laughs> bakarım. Ben huzurunda dururum, onu görmek şerefiyle bereketlenirim, bu bana yeter dedi. Ben ne soru sorurum, ne işine karışırım. Ya bu mürşid-i kamil mahalle muhtarı olsa mühürü var. Kaymakam olsa vilayeti kazası var. Vali olsa şehri var. Öyle cart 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 şeye karışılır mı, ne işinize gerek?
Nizamiye Medresesi'nde beklediler. Bir saat sonra Yusuf Hemedani Hazretleri çıka geldi. İbn-i Saka'ya dedi, yazıklar olsun sana ey Sakka, ey İbn-i Sakka, demek bana öyle bir sual soracaksın, cevabını bilmeyeceğim. Sualin şu, cevabın şu, ama senden küfür kokusu geliyor dedi. Ah, helaka gitti. Ebu Said Abdullah'a döndü. Sen bana bir sual soracaksın, nasıl cevap vereceğini bilemiyorsun. Sualin şu, cevabın şu. Edebi gözetmediğin için sen ömrün boyunca hüzün ve gam çekeceksin dedi. Ah, bakalım ne cevap verir. Ömrün boyunca hüzün ve gam çekeceksin dedi. Gavs-ı Geylani'ye sıra geldi. Çocuk genç. Ya Abdülkadir, edebinin güzelliği, evliya karşısındaki efendiliğin, Allah velilerine hürmetini Allah ve Resulullah beğendi. Senden razı oldular. Ben senin Bağdat'ta bir kürsüye çıkacağını, benim ayağım bütün evliyanın boynunda diyeceğin günleri görüyorum. Sen öyle bir yüksek arifi billah olacaksın ki kainatta emsalin olmayacak dedi. Ebu Said Abdullah diyor, zaman geçti. İbn-i Saka ilime verdi kendini, yüksek alim oldu. Öyle belagat sahibi oldu, ne konuşsa emsali yoktu. Sultan duydu belagatını, Bizans'a elçi gönderdi. Bizans'ta ne etti ettiler, kandırdılar, Hristiyan oldu. Ölürken yanında şahit oldular. Yüzünü kıbleye çevirmek istedikçe küfür, küfür, küfür kelimeleriyle öldü. Ebu Said Abdullah aynen dediği oldu, ömrüm gamından hüzünden geçti. Gavs-ı Geylan dedi, onun bereketine Reisül Evliya olduk. Muhteremler, şeyhten korkmak bunun için lazım. Şeyh imamdır ama velayet nuru var. Allah'ın izzet ve kereminin tecellisi var. Hiç konuşmadan nazarıyla kimya diyor. Gavs Seyit Abdülbaki Hazretlerinin babası Gavs-ül Azam Abdülhakim Hazretleri buyurdu.
Bir gün yoğurt istedi. Pekmez istedi. Pekmezi yoğurda karıştırdı. Annemiz Sıddıka'ya sordu. Bu pekmezi bu yoğurttan kim ayırır? Dedi Allah ayırır. Buna insanın gücü yeter mi? Şahız ne istese pekmezi bu yana, yoğurdu bu yana ayırır dedi. Kurban bunlar atılmış oku geri çevirir. Rızaları Hakk'ın rızası, gazapları Allah'ın gazabıdır. Akşemseddin Hazretleri Risaletin Nur'da mürşidin elinden düşenin parçası bulunmaz. Eğer bir mürşid bir müridine gazap ederse, bütün şeyhler toplansa çare yok, İlla mürşidi hakkını helal etmedikçe. Muhteremler, bu kapı zordur. Mahremiyet sırlarına girdiniz. Ne esrar perdeleri açıldı. Hiçbir camide sabaha kadar oturmazken burada oturdunuz. Bu kapının pencerelerinden dünyayı, ahireti seyrettiniz. Azameti gördünüz. Seyitlerin bereketini müşahede ettiniz. Geri dönemezsiniz. Komünistler bile geri döneni vuruyor. Mafya vuruyor. Arif de vurur beyim. Onun için halkın çoğu biliyor da yahu tarikatı yapamazsam anam ağlar diyor. Bizde diyor yok, anan ağlamaz, bir şey olmaz diyoruz. Hakikaten adamın anası ağlar. Öyle gir çık, burası mahalle oyuncağı değil, bura hak kapısı. Bura nefsin öldürme metaı. Bura canların can verme metaı. Allahu Teala hepinizden hoşnut razı olsun. Sizin bereketinizle konuşmaya Rabbim müktedir kıldı. Dilimin döndüğü kadar anlatmaya çalıştım. Allahu Teala cümlemizin muradına nail etsin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve lâkibeti lil muttaqin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. İlahi ya Rabbim, şu ariflerin sırrı, enbiyanın bereketi, rahmeti ilahiyen ile dostlarının evsafını, düşmanımız olan nefsin kötülüğünü, şeytanın ivasını, Üstadlarımız, efendilerimizin lisanıyla acizane, fakirane dile getirmeye çalıştık. Kabul eyle ya Rabbim. Gönüllerimiz vücudumuzdan daha hasta, şifa ihsan eyle ya Rabbim. Günahlara deryalar boyu daldık. Muahezenden haberimiz yok. Günahların muahezesi settar olan sıfatınla örtmek olduğu gibi asıl işareti ibadetlerin, taatların lezzetinin alınmayışıdır. Ya Rabbim ibadetlerini sevdir, taatlarına boynumuzu büktür, ibadetin lezzetine gönlümüzü kandır ya Rabbim. Sevdiklerinin hürmetine, Yusuf Hemedani hürmetine, Şeyh Abdülhalik Gücdüvani hürmetine, Gavs-ı Zamanı Seyyid Abdülbaki hürmetine, Sultan-ı Zaman Seyyid Muhammed Raşid hürmetine, Gavs-ı Kasrevi Seyyid Muhammed Abdülhakim Hüseyin'i hürmetine, Sadat-ı Nakşibendi, Reisül Evliya Şah-ı Nakşibend, Gavs-ı Geylani, Yusuf Hemedani, Ahmed-i Rifai, Seyyid Ahmed-i Bedevi, Seyyid Ahmed-i Rifai, Gavs-ı Azam Seyyid Hasan-ı Şazeli hürmetine Seyitleri sevdir ya Rabbim. Seyitlerin rengini aşkına boyat ya Rabbim. Seyitlerimizi dünya ahiret, seyidelerimizi aziz kıl ya Rabbim. Dünya giriftarlığına onları sokma ya Rabbim. Her birleri dünyanın zineti, her birleri cihanın saadeti, gönüllerimizin rehberi, işlerimizin fermanı, ahlakımızın hamidiye dönmesinin dermanı. Ya Rabbim bütün seyitlere cihanda ne kadar varsa izzet ver, keremini bahşeyle. Muhammed Arabi hürmetine seyitlere kul ve köle eyle. Ya Rabbim kademlerine yüzümüzü sürmek nasip eyle. Molla Burhanettin'in beyanı veçiyle toprak olarak üstümüzde güller bitmek nasibi müyesser eyle. Habiblerimizin köpeklerinin ayaklarını öpmek nasibi müyesser eyle. Ya Rabbim yaptığımıza pişmanız. Aciziz, garibiz. Gecenin karanlığında izzetinin aydınlığına döndük ya Rabbim. Gönüllerimizi aydınlat, imanımızı parlat, kabirlerimizi pür nur eyle ya Rabbim. İzzetin keremin hakkı için, zemzem suyunun şifası için, Hacerül Esved'in bekası için, Bismillah Allahu Ekber ve lillahilhamd. Bismillah Allahu Ekber ve lillahilhamd. Bismillah Allahu Ekber ve lillahilhamd. Ahdimizi yeniledik. Rabbimiz sensin. Peygamberimiz Muhammed Arabi Aleyhisselam, kitabımız Kur'an, Kiramen katibin hakkun, mizan hakkun, sırat hakkun, cehennem hakkun, yakma ya Rabbim. Cennet hakkun, cemaline müyessir kıl ya Rabbim. Şu boynu bükük ümmeti Muhammed'i bağışla ya Rabbim. Bilmeden yapıyorlar, görmeden kanıyorlar. Hayat sermayesini rüzgara veriyorlar. Ya Rabbim rüzgara malımızı kaptırma. Tanelerimizi kurda kuşa yedirme ya Rabbim. Ömrümüzü savurma ya Rabbim. Kefenimizi ak, gönlümüzü pak eyle ya Rabbim. Seyitlerin hürmetine ya Rabbim. Mesnevi'nin hürmetine ya Rabbim. Mevlana Celaleddin hürmetine, Şems-i Tebrizi hürmetine ya Rabbim. İsmini andım nice güzel velilerin hürmetine ya Rabbim. Sakalından kıl kopartmayan Sadat-ı Kiram'ın hürmetine ya Rabbim. Sakallarının nuruna cesetlerimizi boya ya Rabbim. Kabirlerinin nuruna işlerimizi asan et ya Rabbim. Aşklarının yoluna canlarımızı kurban et ya Rabbim. Estağfirullah lazim min külli zembin estağfirullah. Estağfirullah lazim min külli zembin estağfirullah. Estağfirullah lazim min külli zembin estağfirullah. Subbuhun kuddusun Rabbine ve Rabbil melaiketi ve ruh. Ya Hannan ya Mennan ya Bedü's semavati vel ard. Elf elfe selatin elf elfe selamun aleyke ya Resulallah. Elf elfe selatin elf elfe selamun aleyke ya Habiballah. Elf elfe selatin elf elfe selamun aleyke ya Emine vahyillah. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel mürselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. Ne anlatacağım diye derde düştüm. İlim verdin ya Rabbim. Dermanım yok, hastayım dedim. Kudret verdin ya Rabbim. Bütün mükevvenatın zikri kadar şükrederim ya Rabbim. Söylediğimle beni pak et. Duyanların gönüllerini ak et. Ana babalarını mağfiret et. Çoluk çoluk belasından kurtar ya Rabbim. Şu ümmeti Muhammed'e necat ver. Kur'an'ı hakim kıl ya Rabbim. Zalimlerin zulmünden, kafirlerin küfründen, filozofların felsefesinden, materyalistlerin dinsizliğinden bizleri azat et ya Rabbim. Azat et ya Rabbim. Azat et ya Rabbim. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Birahmetike ya erhamer rahimin.
Bu kürsü Enbiya kürsüsü, bu kürsü Arif kürsüsü, çobanları çıkarmaya muktedir olan Allah'ım, şu aciz kulunu da mağfiret et, şu çobanı da mağfiret et, şu ümmeti Muhammed'i mağfiret et, şu tatlı ümmeti Muhammed'i mağfiret et. Bunlar kasten yapmıyor ya Rabbim. Aldanıyoruz, aldatıyorlar, aldandık ya Rabbim. Pişmanız, mağfiret et. Estağfurullahilazim min külli zembin estağfurullah. Estağfurullahilazim min külli zembin estağfurullah. Ya Hayyu ya Kayyum daim Allah. Ya Hakkun ya Mübin daim Allah. Ya Rahman ya Rahim daim Allah. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah. La ilahe illallah La ilahe illallah el melekül hakkıl mübin. Muhammeden Resulullah sadıkul vaadil emin. Ne getirdiyse inandık. Ne söylediyse kabul ettik. Kabrimizde münker nekire asan cevap. Sıratta çektirme ya Rabbim. Hesabı uzun olanın azabı olur. Sıratı geçir ya Rabbim. Azametinle dünyayı portakal gibi gördüm. O dünyadan kalbimizi soğut ya Rabbim. Seyitler hürmetine, Seyitler hürmetine, Seyit Geylani hürmetine, Şehit Buhari hürmetine, Seyit Gücdüvani hürmetine, Selman-ı Farisi hürmetine, Ebu Bekir Sıddık hürmetine, Hazreti Ömer hürmetine, İmam-ı Osman ve Ali hürmetine, İmam-ı Hasan ve Hüseyin hürmetine, İmam-ı Zeynel Abidin Muhammed Bakır, Cafer-i Sadık, Musa Kazım hürmetine, 12 İmam hürmetine, Aşere-i Mübeşşere hürmetine, 40 ilk Müslüman hürmetine, Bedir'e katılan gazi ve şehitler hürmetine, Uhud'da can veren sahabe hürmetine, kazalarda yoluna Muhammed Arabi'ye dökülen sahabenin hürmetine, bizi sıdka selam.